Merhaba değerli dostlar. Biraz sesim bozuk olabilir. Hakkınızı helal edin. Bir video yapayım dedim. Değerli dostlar. Dediğim gibi biliyorsunuz, video başlamadan önce söyleyeyim. Değerli dostlar, takip edin, yorum yapın, like atın. Şimdiden teşekkür ederim. Canlı yayınlar, videolar. Bu sene Instagram, TikTok ve arkadaşlar YouTube sayfamızda, Facebook sayfamızda çok bol olacak. O yüzden şimdiden hepinizi beklerim değerli dostlar. Biliyorsunuz kuş işi zor iş arkadaşlar. Hep soruyorlar, şu an herkeste çiçek var. Trikovit, Ornivit ve Koksivit mutlaka kullanın arkadaşlar. Hep söylüyorum, bir Serdar Yurttaş markasıdır bu ürünler. Ve çok sağlıklı olur kuşlarınız. Atacağım kuşlardan almak isteyen olursa arkadaşlar bana yazabilir. Ben de sahiplendiririm değerli dostlar. Bunlar da turbolardan arkadaşlar. Hız, sürat, tempo arkadaşlar. Bu kuşlar tempo kuşlarımız bizim. Kuşlarınıza hız katmak istediğinizde bunlardan gireceksiniz. Kendileri de zaten hız makinesi. Ama ara damarda çalıştırıyorlar. Çok iyi yani. İnanılmaz aşı kuşları bunlar arkadaşlar. Bu da yavruları arkadaşlar. Tutmuş kan arayan arkadaşlar. Sahiplendirilir. Artık macera aramak istemiyorum diyen arkadaşlar. Bu kuşları değeri gelirse veririm güzel insanlar.
Arkadaşlar dişi uçmuştur. iki buçuk üç saat civarında uçuyor. Sarı dişi ala erkektir arkadaşlar. Fiyatı gelirse tabii ki bunları da veririm. Muazzam oynayan bir kuştur arkadaşlar. Erkek de hızlı kuşlarımızın yavrusu arkadaşlar. Bunları eşledik. İkisi de kalite. Arkadaşlar çaparlardan bizim. Tabii istediğim rakamlar gelirse hiç düşünmeden bunları da sahiplendiririm arkadaşlar. yüzde yüz garanti veriyorum değerli dostlar. Bir daha tekrarlayayım. yüzde yüz garanti veriyorum. Verdiği yavruları söyleyeyim. Bu renk yavrular verirler. Beyaz verirler, gök verirler, dumanlı verirler. Arkadaşlar Arap verirler, çikolata verirler, boz verirler altlarından. Gökbenekli verirler, gökbenekli çapar verirler. Yani bunların altı çok güzel çalışıyor arkadaşlar. Ne zaman okey der, ne zaman böyle gerçekten iyi kuş alırım, sahiplenirim diyorsanız bu kuşları kaçırmayın derim. Hakikaten kuş bunlar. Çok iyi kuş arkadaşlar. Tutmuş kan isteyenler uyarabilir. Ben artık sahiplendirmeyi böyle yapıyorum arkadaşlar. Yavru dönemi olmadığı için eke kuş veriyorum. Güle güle beslesinler diyorum arkadaşlar. Değerli dostlar, bunlar da bizim çaparlardan arkadaşlar. Çiftçe çift damızlıktır. Tüyden çıkıyorlar. Vallahi sahiplenmek isteyen arkadaş her şeyine aşısı, kürü, çiçek aşısına kadar, dörtlü karmasına kadar bütün aşıları yapılmıştır arkadaşlar. Hazırdır. Taş gibi, kemik gibi kuşlardır arkadaşlar. Bunlar da gökala, Arap ala ve beyaz verirler arkadaşlar. Tüyünüzden Irak çıplağımız. Allah nasip ederse ekelini uçacak. Kanat sesine falan çok iyi bilmiş. Irak'tan aldığım kuşlar arkadaşlar bunlar. Ses soluk süper bunlar da ya, bayılıyorum. Çok tempolu kuşlar arkadaşlar. Zorlama zorlama. Bunun da yavruluğu müthişti arkadaşlar. Allah izin verirse ekeliğine uçacak bu da. Nasip olursa.
Çok güçlü bir kuş. Muazzam döndü yavrunun da. Tam bir seyir ve keyif kuşudur arkadaşlar. Allah nasip ederse bunu da uçuracağız. Şuradan kanat dizenlerden biraz koysana bakalım Tayfun, şöyle bakalım. Vallahi arkadaşlar hazır kuş çok. Allah nasip kısmet ederse, uçurmak nasip olursa uçuracağız bakalım. Ver bakalım, radar ver, turbo ver, hızlı ver. Bu sene o kuşlarımızdan Allah nasip ederse çok uçacak arkadaşlar. Radar arkadaşlar. Her şeyiyle hazır. İlk uçurduğun dişinin fotokopisi olmuş Tayfun.
Aynen abi.
Dumanlı kirliyi ver. En son bir de güzellikler yaşatan kuş var ya. Ona mest olmuştum ya. O ne durumda? Dumanlılardan arkadaşlar. Çok az kaldı. Baş kanatları. Dumanlı kirli var ya. Kara olanlar, krem şey ballıların bebeleri. İnşallah istediğim mesafeyi yapar arkadaşlar.
Boynunda biraz.
İstediğim mesafeyi yaptığında ne demek istediğim herkes anlar. Muazzam oynayan bir kuş. <clears throat> Bu daha iyi arkadaşlar öyle. Turbo. Hızlı. Turbo mu bu da? Bu da turbo arkadaşlar.
Evet abi. Bu da benim
Hızlı arkadaşlar. Bu da benim kuş diyor. Çatır çatır dönen kuş hemen benim kuş. At.
İddiamız devam ediyor.
Hızlı. Benim kuş buydu değil mi? Benim kuş. Tabii benim kuş buydu. Evet. Bir hazır daha saldık. Uçtu kuş. Kanatları gelmiş Tayfuncu. Bekle, bekle. Ben sana sal deyince sal. Ben gördüğüm an sal. Bekle, bekle, sal. Tamam.
Uçmak.
Uçacakmış artık. Tamam bırak uçsun ya. Gelip ineceği yer bura. Ne yapacak Tayfun? Bir tane daha hızlı olması lazım Tayfun. Ay, tabanı da vurdu Tayfun. <laughs> Vallahi bak.
Evet.
<laughs> Hazır. Ay koçum benim. on gün on beş gün antrenman yapacağız işte arkadaşlar.
Evet.
Allah nasip ederse. Bunun bir kardeş daha olması lazım Tayfun. Hızlı yok mu? Bir tane daha hızlı var. Çıkartmadın hızlıyı. İki tane hızlı demiştik ya. Öbür kümeste mi?
Ha onu eşe attık değil mi? Doğru. Sağ ol. Hazır arkadaşlar. Bırak Arap sakkalıyı da hazır arkadaşlar. Hepsi hazır. Allah nasip ederse uçacaklar. Sal. Hazır arkadaşlar bu da. Muhteşem bir oyun serüveninden sonra uçacak. Şöyle yaklaştırayım Arap'ı. Üzerinde onun beyaz lekeler doludur. Hazır. Tamam, çıkart onları Tayfun, geri kalanını. Çıksın şöyle, geçelim kenara, gelsin insin. Vallahi uçuyor arkadaşlar. Baş kanatları vurmuş demek ki. on on beş günü Allah nasip ederse hızlı, tempolu, süratli bir kuş seyrederiz. Gel, gel hadi bakayım gel. Aferin. Çift taban Tayfun. <laughs> Gördüğünüz kuşların birçoğu hazır arkadaşlar. Bir şu takkalı var dişi. Kanadı tutuldu onun. Ama bak tabana tahta geliyor. iki, üç, dört, beş. <laughs> Ay, seni hiç yormayacak. Allah nasip ederse. Canlandır şöyle geldiğinde. Ham ya çünkü hamına vurursa sağa sola atmasın kendini. Çok açıldı çünkü. Hey. Ben sana söylerim. Şuradan geliyor Tayfun. Geliyor. Göster. Tam yerinde. Geldi geldi Tayfun. Göster. Haydi bakalım. Vallahi arkadaşlar altı aydır yatıyor yaklaşık. Kuyruklarında birkaç eksiği var. Tamamladım mı havada. Bugün sizlere gösterelim diye attık ama gösterme Tayfun. Onlar bir şey yaptı mı gelip inecek. Şöyle takip edelim de bari. Arkadaşlar video çok uzamasın. Kanala abone olalım, yorum yapalım, like atalım. Herkes Allah'a emanet olsun. Tayfun bana şov yapma Tayfun. Saygılar, sevgiler arkadaşlar.